Diyorum ya, zenginlik bir rakam değil bir tutum. Bugün karşıma geliyor, elli bin lira geliri var ama o kadar güzel yönetiyor ki hayranlıkla izliyorum. Ama başka bir danışanım geliyor, ayda üç yüz elli dört yüz bin sadece kendi geliri var. Ama öyle de bir tüketim alışkanlığı var ki emin olun elli bin lira olup parasını doğru yöneten insan çok değil, bakın on sene sonra diğeriyle zenginliğini kıyasladığınızda fersah fersah yükselmiş olacak. Diyorum ya, finansal kader miktarla ilgili olan bir şey değil. O yola girmekle, o bakış açısını edinmekle ilgili olan bir şey. Yani olmakla ilgili olan bir şey. Hedef önünüzde, evet, çok yüksek maaş aldığınızda hedefe yaklaşmanız çok hızlı olabilir. Ama siz bunu erteleyen biriyseniz, yanlış tüketim alışkanlıklarıyla besleniyorsanız ve nasılsa çok kazanıyorum, nasılsa bir şekilde yaparım diyorsanız sizin kibriniz sizi alıkoyuyor. Ve onun yerine kaplumbağa adımı da olsa her gün küçük adım atan biri, emin olun hedefe sizden çok daha kısa sürede ve çok daha güzel şekilde ulaşıyor.